Herkese merhaba, ben Deniz. Bed Wars'un yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden son hızımızla devam ediyoruz. Arkadaşlar daha demin bir oyuna girdim. Ee, bloğun içine sıkıştım. O ara bedimiz de kırılmış. Hiç fark etmedim, öldüm falan. O kadar saçma bir olaydı ki. Acaba tam tamamlanmamış bir mini games olduğundan mı böyle bug'lar oluyor? Çok fazla bug var. Böyle altına blok koyup çıktım. Bloğun içine takıldım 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 öldüm falan. Öyle saçma şeyler oldu. İnşallah bu oyunda olmaz diye düşünüyorum. Şöyle ben bir demir kılıç alacağım. Şöyle hemen şuna bir sürü blok alacağım. Tamam. Ulan bir de zincir zırh yapaydık ya. O kadar gaza geldim şu an. Bir sürü blok aldım da. Bir de zincir zırh yapabilirdik. Neyse ben şu bedimizi bir hemen kaplayacağım. Şöyle en azından bununla. Yünle. Şöyle şu önünde kaplayayım da buradan direkt girmesin, kır, girip kırmasınlar yani. Tamam. Şimdi yanlara yol yapacağım arkadaşlar. Diamond'ları hemen ele geçirmek istiyorum. Ya en sinir bozucu şey de köşeli böyle yol yapmak zorunda kalıyoruz ya. Onu keşke düzeltseler ya. Yani bu çok sinir bozucu bence. Niye böyle e, zorlaştırma değil bu. Keyifli değil. Çapraz yol yapmak çok sıkıcı bir durum bence. Ben sinir oluyorum yani. Bunu da seven var mı sanmıyorum yani. Hop hemen Diamond'a ulaşalım. Millet ortaya gitti. Zümrüt falan kazılacak. Ben bu sefer Diamond'lar alıp direkt geliştireceğim arkadaşlar her şeyimizi bir önce. Hop şöyle bir gelelim. Kaç tane birikmiş? İki tane, üç tane, tamam. Bir tane daha bekleriz değil mi? Aynen, ondan sonra bir geliştirelim. Millet direkt şeyden falan yapıyor bak blokları. Ee, önemli yani. Hop şöyle hadi dört, üç, iki. Ortaya da bir yol yapmak lazım. Hadi dayı tamam dört. Şimdi dört sonra sekize biriktireceğiz. Ortaya gidip zümrüt falan da kasılabiliriz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Güzel bir oyun olacak mı? Arkadaşlar Bed Wars çok zevkli değil mi ya? Harbiden çok keyifli. Yalnız bizim takım komple noob sanırım. Sabahtan beri burada bekliyorlar abi. Şuna bak, hepimiz dönüyoruz. Sabahtan beri burada bekliyorlar. Oha. Şu bize mi yol yapıyor? Abi görünmez mi arkadaşlar? Bunlar ne oluyor böyle? Blok uzaktan olduğu için görünmüyor herhalde de. O kendine yol yapıyor şu an arkadaşlar. Bekleyin yapsın. Hiç oynamayalım yani. O kıracağını zannediyor. Şu an bize yöneldi mesela. O bizi kıracağını zannediyor şu an. Öyle bir hisse kapıldı. Gel reis sen rahat ol. Gel reis gel. Gel deli olan sen neymişsin deli olan. Şöyle bir tane koy. Görmedik sandı şu an arkadaşlar. Arkadaşa bir surprise brother diyelim mi? Ne dersiniz? Zaten oradan düşsen ölürsün oğlum. Ne yapmaya çalışıyorsun yani? Oha arkadaşlar bakın böyle bug'a giriyor ya. Yalnız adama şu an yol yapmış gibi bir şey oluyorum da. Bunun büyük ihtimal şeyi bitti. Bloğu bitti. Ve geri döndü. Hop. Şöyle geçelim. And his name is A D Ş. Allah beni de attı ya. Allah senin belanı vermesin. Tipe bak ya. La sanki gelecek kıracak, oradan izin vereceğiz arkadaş işte. Bittin sen. Şu an bittin sen mesela. Ölüm fermanını imzaladın kardeşim. Ciddi ciddi yani ölüm fermanını bir imza çektin. Şöyle yapalım. Bol bol blok al. Şöyle bakalım gelen giden var mı? E gelemeyeceksin de kendi de gelemez. Ben artık ona da izin de vermem. Bir sekiz ol. Bir gold'la.
Bir gold kardeş, bir tane ver la. Hah tamam geldi. Şöyle yapalım. Ve ne yapacaktım ben? Ha biraz da şey alayım. Ben set çekmemiş miydim altıma ya? Kız kırk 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 ha. Yemin ediyorum anca set oluyorlar. Ne egg umurlarında ne bir şey umurlarında. Ondan sonra niye kırıldık? Hah geldi adam bak. Ben seni kırdırır mıyım koçum? What's up dude? Ee, öyle ölürsün işte. Ben de bekliyordum ki adam gelse de bizi kırsa diye. Kimdi bu? Gel la gidelim kırak gel. Kırmızıydı değil mi bu? Oha bir kişi kalmış bir de. Sarı takım da elendi ayrıca. O sarı takım eliminated. Bu da son üyeleriymiş. Allah seni kahretsin. Oğlum senin bizden alıp veremediğin neydi de bize geliyorsun sürekli? Bedin yok, bir şeyin yok. Bir biz bir de Blue kalmış. Blue nerede? Orada. Oo. Şuraya bir gideceğim, buradan şey alacağım ya. Diamond alacağım arkadaşlar. Buraya gelmişim, birikmiştir bayağı burada çünkü. Şuradan bize yol yok değil mi? İnşallah bizimkiler base'i koruyordur ya. Maviden çünkü yol yapabilirler bize çok kolay bir şekilde. Hacı da iki tane buradan. Diğer taraftan da alacağım. Acıkma yok ya oyunda, en güzel şeylerinden bir olaylarından biri de o arkadaşlar. Hop bizimki de buraya gelmiş. Oğlum hepimiz niye buradayız? Biz niye bu kadar çılgınız? Ciddi ciddi çılgınız ya. Redler burada. Oha mavilere şuradan yol yapabilirim aslında. Cidden güzel fikir de. Çünkü yandan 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 yol var. Haydi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız mavilerden. Aferin. Hepimiz base'i terk edersek olacağı bu abi. Bunu biz hak ettik arkadaşlar. Bunu hak ettik sonuna kadar yani. Hiçbir şekilde itirazı yok bunun. Ya hadi ne uzun yolmuş ya. Allah kahretsin, biraz buradan şey alacağım. Birikmiştir bayağı bir. Zırh falan filan alabilirsem. Ok alayım ya da ya. Bir sürü blok al. Şundan alacağım. Şu olaya bakar mısınız arkadaşlar ya? Bir tane diamond da burada varmış. Şuraya bir şey koymuşlar mı? Yok. Oku kaça alıyorduk? Ya ben ee, zırh alacağım. Tamam. Bir tane de altın elma alayım. Altın elma. Hop. Şunları tepeye at. Şöyle al. İki kişi kalmışız. Şundan alıyorum kendimi saklayabileyim.
Geliyor. Beni görmüştür bu muhakkak. Şimdi alayını atar gider yapacak. Arkadaşlar. Hazır olmamız lazım. Hop sen bir uç, sen bir uç. Kardeşim bir güle güle. Kardeşim çok konuştun sen. Tamam. Şu tekrar oraya gideyim. Kırabilir miyim ki? Altın elma bayağı bir dayanmam lazım ya. Altın elma kasılmam lazım. Ya da dur. Ok ver, ok ver. Oh, stres yaptım. Nasıl yapmayacaksın ki? Şundan alayım da onların bloğun içine gömülmek istiyorum çünkü. Ama mavilerden biri dait oldu. Lan bir tane şey çık. Aha kazandık. Oha! Abi kırılmadı. Adamlar çıktı sanırım. Kazandık. Arkadaşlar çok garip olmadı mı sizce de? Abi kazandık, böyle bir şey yok. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar kesinlikle. Ama e, güzel mücadele ettik. Fena mücadele etmedik. En azından korkak gibi davranmadık. Çatıştık, şey yaptık arkadaşlar. E, bence gayet yine güzel bir video oldu arkadaşlar. Egg Wars gibi arada bir zaten atacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Takip ettiğiniz, beğendiğiniz sürece. Arkadaşlar teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla Bed Wars yani yatak savaşları istiyorsanız videoları beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.